Doktor Demir Demirci ile Biz Bize Sağlık programına hoş geldiniz. Sağlık sadece hastalıkları tedavi etmek değil, aynı zamanda bedenimize kulak vermek, hareketin değerini bilmek ve de yaşamın her anında güçlü kalabilmektir. İşte bu sebeple programımızda sadece şikayetleri değil, daha sağlıklı, daha huzurlu, daha zinde bir yaşamın sırlarını konuşacağız. Bugün diz hakkında merak edilenleri konuşacağız sizinle. E, diz tedavisinde kişisel tedavi mümkün mü? Diz ağrısının sebepleri nelerdir? Sizden dinliyoruz.
Şimdi e, diz ağrısı dediğimiz şey aslında bir belirti, e, bir hastalık değil. Tabii e, diz ağrısının bir sürü sebebi var. E, bunlardan en önemlilerden bir tanesi, yani üç parçaya ayırabiliriz. Dizin kendinden e, kaynaklanan sebepler, e, dışarıdan uzak e, noktalardan, vücudun başka yerlerinden kaynaklanan sebepler ya da dizin yanlış kullanımına bağlı olan sebepler olabilir. Şimdi dizin kendinden kaynaklanan sebepler dediğimiz zaman işte dizin içindeki yapıları sayalım. Menisküsler var. İşte herkes duyuyor. Menisküs, menisküs olmuşum gibi kelimeler söylüyor. Aslında menisküs bir organ. Yani onun zamanla bozulması ve kendine has ağrıları var, sıkıntıları var. İşte takılma olabiliyor, kitlenme olabiliyor, bu tarz sorunlar olabiliyor. Ya da dizdeki kıkırdaklarla ilgili sıkıntı olabilir. Kıkırdak dediğimiz şey, kemiğin üstünde bir kıkırdak kaplama var. Bu kıkırdak kaplama zamanla aşınır ve bozulur. Ondan sonra kemiğin üstü açıkta kalır. Bunun kendine has sorunlar olabilir. Ya da dizin içindeki bağlarla ilgili sıkıntılar olabilir. E, Ya da dizin içindeki sıvı dengesizliği dediğimiz durumlar olur. İşte sıvılarım bitmiş diye herkes söylüyordur mutlaka.
Evet, böyle bir
Ya da dizin etrafındaki kas yapılarının yetersiz çalışması, dengesiz çalışması ya da zayıf olmasından kaynaklanabilir. Bunlar kabaca böyle bir de kemiklerle ilgili, işte oradaki damarlarla, sinirlerle ilgili de problemler var. Bunlar genelde dizin içindeki problemler. Bir de yanlış kullanım. Mesela merdivenleri çifter çifter çıkmak, çifter çifter inmek. Yüksek bir yerden yeteri kadar güçlü ya da atik ya da atletik bir insanın olmadan atlamak.
E, ya da aniden dönmek, işte burkulmalar. E, ya da basit e, bir hafta sonu bir halı saha oyunu e, oynadım arkadaşlarımla, ondan sonra böyle oldu. İşte bunların hepsi yanlış kullanım. Hatta yanlış ayakkabı giymek bile yanlış kullanım aslında. E, bir de tabii e, uzak sebepler dediğimiz vücudun e, uzak noktaları, yani dize uzak. E, mesela bir çürük bir diş, e, bazen bir e, bademcik e, enfeksiyonundan, iltihabından sonra bile e, diz ağrılarına karşılaşabiliyoruz. Ya da e, kadınlarda rahim, erkeklerde prostat gibi rahatsızlıklar. Derinden derinden altta yatan aslında benim bir sorunum yok diyor. Ee, sürekli ortopedi doktoruna gidiyor. Ee, orada bir tane sinir var o leğen kemiğinin içerisinde. Bir, bu sinir e, dizin iç kısmında bir sinirle bağlantılı. E, dizine bakıyoruz hastanın, hiçbir sorun yok ama dizimin iç kısmı ağrıyor diyor. M R'da hiçbir şey çıkmıyor. E, böyle uzak sebepler de var. E, bu nedenle aslında dizde görünen bu belirtilerin ço- e, çoğu buzdağının görünen yüzü. Yani e, aslında hastalık yok, hasta var. İyi detaylı değerlendirmek lazım.
Hastalık yok, hasta var dediniz hocam. Bunu bize biraz açabilir misiniz? Bu nedir?
Şimdi bu hastalık yok, hasta var. Milattan önce dört yüz altmış ile üç yüz yetmiş yıllarında yaşamış Hipokrat dediğimiz, yani e, herkesin duyduğu, bizim de e, tıp fakültesinden mezun olurken e, Hipokrat yemini ettiğimiz e, kişinin ifadesi. E, bu e, aslında hastalıkları, Hipokrat burada söylemek istediği şey şu. Hastalıkları sadece fiziksel belirtilere göre değil, hastanın bütününe göre, bedenine göre, onun bünyesine göre değerlendirmesi gerektiğini öğütler. Ee, ancak ne, tabii bu her zaman mümkün olmuyor. Mesela örnek verelim. Hastanın, e, iki hastanın M R'ı var. İkisinde de iç menisküste problem olsun. Ama bir hastanın hiçbir ağrısı yokken diğer hastanın dayanılmaz düzeyde ağrısı var. Ya da iki tane röntgen alalım. Röntgenlerde şimdi ilerleyen dönemlerde konuşacağız ama evre bir, evre iki, evre üç, evre dört kireçlenme var. Bozulma yapısının dejenere olması var. Diyelim ki son evre bir e, diz filmi görüyoruz. Hasta yetmiş yaşında. Bir de elli yaşında başka bir hasta var. Aynı röntgene sahipler. yetmiş yaşındaki hastanın hiçbir ağrısı yok yine. E, ama elli yaşındaki hasta yerinde duramaz. E, ya da e, vücudun e, çekilen o M R'da dizin iç kısmındaki e, menisküste sorun var ama hastanın dizinin dış kısmı ya da arka tarafı ağrıyor. Biz sürekli iç kısımdaki yere odaklanıyoruz. E, bir de gezen ağrılar var. Bu gezen ağrılar dediğimiz şey, e, hasta geliyor bize, dizinin ön kısmında ağrısı var. Sonra e, tedavi ediyoruz. on beş gün sonra hocam dizimin ağrısı geçti, arka tarafa aşağıya döküldü. Herhalde oradan da çıkıp gidecek gibi e, ifadelerde bulunur genelde. Bir de uzak bölgelerden yansıyan ağrılar var. Bu uzak bölgelerden yansıyan ağrılar daha çok bel kaynaklı. En sık gördüğümüz bel kaynaklı, kalça kaynaklı olabilir ya da ayak ayak bileği kaynaklı olabilir. İşte başta söylediğimiz gibi yanlış basmaya bağlı ayak bileği bozulur, ondan dolayı devam edebilir. Kas güçsüzlüğünden kaynaklanabilir, asimetrik kasılmalar dizde anormal bozulmalara sebep olabilir. Ya da romatizmal hastalıklar, Dizde e, sıkıntılar yaratabilir. Hatta bazen bazı tansiyon ilaçları bile dizde kristal birikimine neden olur. Hastanın dizinde bir problem yoktur ama diz ağrısına sebep olur. O yüzden ağrılı bölge her zaman suçlu bölge değil. Hastayı bütüncül değerlendirmek burada çok önemli. Biz e, sadece dizin filmine değil, hastanın bütününe bakmamız gerekir. E, o yüzden de e, işte hastalık yoktur, hasta vardır felsefesi bu. Kişiye özel de tedavi de getiriyor bu da tabii beraberinde.
Yani herkeste belirtiler farklı farklı olabiliyor.
Aynen.
O zaman kişiye özel tedavi mümkün mü?
Tabii kişiye özel tedavi mümkün. Yani bize tıpta aslında hani e, bir hastalığın tedavisi bir tane ya da en fazla iki tane gibi e, öğretiler var. Ama dizde e, detaylı bir muayene yaptıktan sonraki süreçte aslında elimizdeki silahlar bundan sonra çok fazla. Mesela diyelim ki bir diz hastası geldi. Diz hastası e, hiçbir tedavi yapmadan, ilaç bile yazmadan e, biz bu hastaya kaslarındaki güçsüzlüğü tespit edip güzel bir fizik tedavi egzersizi verirsek bu hastanın e, uzun soluklu ağrısını e, kesebiliriz ya hatta tedavi sürecine sokabiliriz. Ya da biyolojik ajanlar dediğimiz e, vücudumuzdaki e, tedavi edici maddeleri e, diz bölgesine veririz. Bunlardan en sık e, duyduğumuz P R P dediğimiz trombositten zengin plazma. Trombosit denilen vücudumuzda bir hücre var. Bu hücrenin özelliği vücutta nerede bir sorun varsa gidip orayı iyileştirme özelliğine sahip. Peki neden biz dize veriyoruz bunu? Dizin kendisinde yok mu? Ee, aslında kan damarı olmadığı için, e, bu da kanda bulunan bir hücre olduğu için yok. Biz alıp onu ayrıştırıp özel cihazlarımızla dizin içerisine enjekte ediyoruz. Ee, ya da bu e, karın yağından aldığımız iyileştirici hücreler var. Bunların e, mekanizması ve e, uygulama periyodu daha farklı. Küçük lokal bir işlem e, yapıyoruz. on dakikalık bir işlem. Çok ağrısız bir işlem. E, bu şekilde bir tedavi ediyoruz. Ya da leğen kemiğinden e, kemik iliği dediğimiz hücreleri alıp gidip oraya enjekte ediyoruz. Bir de şimdi son dönemlerde meşhur olan eksozom dediğimiz e, çocukların göbek kordonundan e, elde edilen hücreler var. Onları uyguluyoruz. E, ya da hazır preparatlar var. İşte son dönemlerde çok meşhur olanlardan bir tanesi e, hidrojel, sıvı diz protezi. Yani sıvı diz protezi diye tanıtılıyor ama aslında amaç arada bir silikonvari bir şey yapmak değil. E, dizin ağrısını e, sebep olan bazı maddelerin salınımını elde edip hastanın e, azaltıp hastanın ağrısını azaltmak. Hyaluronik asit dediğimiz hazır sıvılar var. E, ya da kolajen e, tedavileri var. E, bütün bunların hepsi ayrı bir konu aslında ama onları e, kabaca e, değinelim. Bir de radyofrekans ablasyon dediğimiz e, nokta atışı tedavi dediğimiz dizin e, içerisinde e, etrafında ağrıyı alan sinirler var. Bu sinirlerin uçlarına dokunarak ağrıyı azaltıp hastanın daha rahat hareket ederek fizik tedaviyle güçlenmesini sağlayarak ya da normal hayatına geri döndürerek ağrısız bir e, yaşam sunma e, şekli de var. Ya da bazen ne yaparsak yapalım, hatta başında da belki olabilir, e, bazen ameliyat etmemiz gerekebiliyor. E, tabii bir hastaya bunların hepsini uygulamıyoruz. E, doğru kişiye, doğru tanıda, doğru tedaviyi buluşturmak bizim görevimiz.
Önemli olan, yani standart bir uygulama yok.
Standart bir uygulama yok.
Burada önemli olan hastaya nasıl yaklaşacağımız. Yani bunu iyi belirlememiz lazım.
Nasıl yaklaşmalıyız peki hocam? Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi insan vücudunu bir bardağa benzetelim. Bu bardağın içerisindeki suyu da insanların başından geçen olaylar olarak değerlendirelim. Mesela şöyle bir bardak var. Bu bardak insan vücudu. Bardağın içindeki bu şeffaf su da insanların yaşadığı ya da başından geçen olaylar. Hastalıklar, işte ilkokul dönemindeki sınavlar ya da yaş büyüdükçe başımıza gelen daha büyük meseleler. Bunlar yavaş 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 büyüyor. E, suyla beraber birikiyor, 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 birikiyor. Tamam, bardak değişmiyor aslında. Bedenimiz aynı beden, aynı hacime sahip. Biraz belki büyüyor ama kabaca aynı, ama içerik değişiyor. Sonra tabii dolduğu zaman ne oluyor? Dolduğu zaman şeffaf olmuyor. Tam ağzına kadar dolduğu zaman bir gün bardağı taşıran bir son bir damla oluyor. Bu bardağı taşıran son damla işte basit bir psikolojik bir travma olabilir. Ya da basit bir düşme olabilir. Basit bir diş çekimi olabilir. Basit bir apandisit ameliyatı olabilir. Burada e, artık vücut bunu regüle edemiyor, tamir edemiyor, temizleyemiyor. Aslında vücudun e, kendi kendini tamir etme yeteneği var. E, ama e, daha sonra da işte bardak örneği gibi bozuluyor. Eskiden hatırlayın, düştüğümüz zaman e, hızlıca toparlanıp koşmaya devam ederdik. Ya da bir ateşli bir hastalık geçirirdik. E, bir gün belki bilemedin iki günde kendi kendine geçerdi. Ama şimdi bir düşsek bazen bir ay, bazen altı ay, bazen bir yıl bir yerlerimiz ağrıyor, değil mi? İşte bu e, bedenin iyileşme yeteneğini kaybetmesinden kaynaklanıyor. Biz buna yaşlanma diyoruz.
Teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programımızda diz ağrısının sebepleri ve kişisel tedavinin mümkün olup olmadığını konuştuk hocamızla. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.